Diyorlar ki oyuncu, sanatçı siyasete karışmasın.
Bence tam olarak da onların karışması.
Ya ben bu ülkenin vatandaşıyım ve sesini yükseltecek birileri varsa mümkünse de zaten bu insanlar yapmalı. Biz siyasete girmiyoruz ki.
Evet.
Fikrimi paylaşıyorum. Ne düşünüyorsam onu paylaşıyorum. Bu da benim anayasal hakkım.
Bravo ya.
Yani mesleğimle ne ilgisi
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz, ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. yirmi dört yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken'in kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz, şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Benim bu insanların isimlerini vermemem için tehdit ediyorlar. İşlerime taş koyuyorlar. Elçin Sangu'nun